Misafirimiz kim Hüsnü?
Kızımızın adı Sinem. Bak Sinem, bu benim büyük kızım Zeliş. Bu da oğlum Tekin. Bu da Nazike teyzen.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Ay ne güzel bir kızmış Hüsnü. Karnın açsa gel gel. Otur, yemek sıcak.
Geç geç. geç.
Hemen Otur. Hemen. Dur yavrum.
Nazike, Zeliha, siz gelin bir konuşalım sizle hadi. Sen bak keyfine Sinemciğim. Bu kızın ablası kayıp.
Ay.
Bir iki gün içinde bulacağız veya bulamayacağız. O zamana kadar idare edeceğiz, tamam?
Tabii canım. Yani böyle acil bir durumsa tabii ki. Ay saf temiz bir kız zaten.
Öyle öyle öyle. Uslu kız ya. Yük olmaz hiç.
Yok canım.
Azıcık oyalarsız. Dediğim gibi kısa bir süre.
Ablasını bulamayız belki dedim baba, mesele ne?
Cinayet şüphesi var.
Ay.
Arıyoruz işte.
Baba ben de sizinle gelsem böyle basına çıkarsa mesele belki bir faydası olur.
Ne bileyim kızım. Şimdi sırası değil ki. Konuşuruz sonra, tamam?
Tamam tamam.
Efendim senin?
Abi villayı bulduk.
Yapma ya.
Sinem'in ablasının kaçırıldığını düşünüyorlarmış.
Abla onu biliyoruz zaten ya.
Ablası Figen. Hayat kadınıymış galiba.
Zeliş Allah kahretmesin seni. Yavaş, kız duyacak şimdi.
Sinem gidiyor. Teyze gidiyor. Sinem gidiyor.
Sinem! Sinem gidiyor.
Koş oğlum koş.
Sinem!
Ya kız duydu galiba. Hay benim çeneme.
Hakikaten çenene.
Sinem bir dur abicim, bir dur konuşalım.
Bırak gelme peşimden.
Sinem!
Ablama gideceğim ben.
Sinem! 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 Yardım et! Ara! Ara ambulans ara! Sinem!
Alo, acil ambulans istiyoruz.
Nasıl oldu?
Evden fırladı yani. Peşinden koştum, bağırdım. Dur dedim. Araba çarptı.
Evden niye kaçtı?
Ya baba benim yüzümden. Ablasını öğrendim. Mesleğini yani. Anlatırken duymuş bizi.
Ah be kızım. Tutsaydın ya çeneni.
Nereden bileyim böyle olacağını? Merak ettim, soruşturdum. Tam bizimkileri anlatırken.
Tamam mı? Öğrendiniz mi? Rahatladınız mı? Tamam mı?
Gerekli müdahaleyi yaptık. İç kanaması vardı, onu durdurduk.
Kurtuldu mu yani şimdi?
Şimdi yoğun bakıma alacağız. Biraz zaman lazım. Maalesef hayati tehlikesi devam ediyor.
Kurtuldu diyemiyorsunuz yani, öyle mi?
Merak etmeyin. Elimizden geleni yapıyoruz. Allah'tan ümit kesilmez.
Ya yalvarıyorum bırak beni. <laughs> Yalvarıyorum bırak beni.
Kızım. Bir şey yapmayacağım lan, öldüreceğim, öldüreceğim. Ben hiçbir işi yarım bırakmam. Kalk.
Kalk. Bitirdim lan seni şerefsiz herif. Bittin sen, bittin. Adi şerefsiz. Şerefsiz herif. Öyle elini kolunu bağlayıp işkence etmek kolay şerefsiz. Ha? Polis.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Mahalledeki insanlar burada vakit geçiriyorlarmış.
Doğrudur. Yelken kulübümüz sadece üyelere özeldir. Ve üyelerin çoğu da bu mahallenin sakinleri.
Siz de bunların hepsini tanıyorsunuzdur o zaman.
Tabii ki.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Bir yerden gözüm ısırıyor ama üye olmadığı kesin.
Belki üye olan başka biriyle gelip gitmiştir.
Aa tabii ya. Polat Bey'in arkadaşıydı. Birkaç kez birlikte gelmişlerdi.
Polat buralarda mı oturuyor?
Evet, yakındır evi.
Adresi alabilir miyim hızlıca?
Tabii ki.
Şerefsiz namussuz herif. Namussuz! Sus lan!
Abi!
Sus!
Abi abi abi!
Abi dur, ne
Abi! Abi
Sus, geberteceğim
yapıyorsun abi?
yapma Allah'ını seversen bırak abi!
seni.
Abi tamam, öldüreceksin adamı.
O kadar da değil. Cani miyim lan ben? Alın şu manyağı gözümün önünden.
İyi misin Figen?
Kalk lan ayağa sen de kalk!
Ha? Bir şeyin var mı?
Tam vaktinde geldiniz, ölüyordum.
Tamam. Tamam geçti. Tamam.
Ölmek yok. Hadi kalk, kardeşin seni bekliyor.
Allah sizden razı olsun.
Sinem. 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 Bak kim geldi.
Abla?
Canım, Sinem'im, bir tanem.
Çok özledim seni. Çok merak ettim abla.
Ben de canım. Araba mı çarptı sana?
Evet ama iyiyim şimdi. Birkaç güne çıkarmış. Değil mi Hüsnü amca?
Evet tabii. Ablası gibi inatçı çıktı. Çabuk atlattı.
Çok şükür.
Sen neredeydin?
Boş ver şimdi sen beni. Kuzum benim. Sen iyileş, doya doya sarılacağım sana. Hüsnü Bey, bir dakika. Bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
İşim bitti, merkeze dönmem lazım.
Adam akıllı bir teşekkür edemedim size.
Gerek yok. Sen kendine ve kardeşine iyi bak yeter.
Şimdiye kadar hep onun için yaşadım. Bundan sonra da onun için yaşayacağım. Memlekete taşınacağız. Yeniden başlayacağız. Zor olacak ama...
Sizin için zor diye bir şey yok. Sen de kardeşin de savaşçısınız. Kendine iyi bak Figen.